Por berda cote çava gelda Celle şekeri tirek dille men da Havar nesrin oke şekere şirin oke Derdi tevez haliyam ey geç kadı hoke Havar nesrin oke şekere şirin oke Derdi tevez haliyam ey geç kadı hoke. Ay maşallah.
Bu arada Pal abiden hemen sonra dedemden bir aslan geldi ya o. Pal abi senin içinmiş. Senin için atılmış o aslan. Haberin olsun, şu an sabitleyemiyormuş yazısını. <laughs> Nasıl bir adamsın, nasıl büyük bir adamsın be. Eyvallah dedem, teşekkür ederim. Pal abim teşekkür ederim. Zaz abim teşekkür ederim. Arkadaşlar dün kulisteyim. <clears throat> İşte sahneyi bekliyoruz, tamam mı? Son bir saatimiz falan var. Birden bizim Uğur abi girdi. Enes dedi, şimdi sana dedi bir sürprizim var dedi. Şöyle arkamı döndüm, tamam mı? Onun videosu da vardı, kim çekti hatırlamıyorum. Galiba abim çekti. Kim çektiyse bana atsın arkadaşlar WhatsApp'tan. Buradan da duyurayım onu. Sizce kim çıktı? Sizce kim geldi? Hiç beklemiyordum hiç. Çünkü kimseye haber vermemiş.
Şekere şirin oke Derdi tevez haliyam Heyecan adı oke.
Yok dedem 3-4 gün önceden gelmişti zaten. Gidiyoruz gidiyoruz, birazdan Şilan'a gidiyoruz. Gamzem gelmiş ya, Gamzem kimseye de haber vermemiş. Bir Mehmet'e söylemiş. Birden arkadaşıyla günübirlik gelmiş bir de. Kurban olduğum ya. Senin o hakkını nasıl ödeyeceğim? O kadar işinin gücünün arasında kesmiş biletini. Sabahından gelmiş. Mekana çok yakın bir yerden de otel tutmuş arkadaşıyla. Kurban olurum sana. İyi ki varsın Gamzem. Seni çok seviyorum. Canını yediğim. Aynı şekilde Hümeyra, Aynur, Ezel ablam, Sema ablam sen gelmişsin ama kulise gelmedin. Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Vay vay vay.
Sağ ol canımın içi. Eyvallah. İnşallah 2 hafta sonra Berlin'e geliyoruz yanına. Arkadaşlar sizce direkt eşarpla mı gideyim? Şalla mı gideyim yoksa sonradan mı takayım? Ne diyorsunuz? Çabuk yazın.
Oy akına min yemane şura min yemane akına min yemane Min yemane kanser min o Sal bori zamane Hal serimen o keni Dadı bori zamane.
Direkt böyle mi?
Ey can ise çaba.
Hazır mıyız chat?
300 milyon Samet
Çok heyecanlıyım ya. Siz 100 milyon çemen onu ya.
Çamalı kediyelim ala tabi Hacı Kerem zor zor spas. İsa dubare spas yerim az boy keki Cengiz. 300 milyon Samet Habu Meyvanan Samet Seni kuvvet o çamalı kediyelim al ya.
300 milyon Cengiz. İsteği kapalı arkadaşlar, istek atsın. İstek atsın istek. Caner 21 teşekkürler aboneliğin için kardeşim.
Vay maşallah. Vay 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 vay. Hakine usana be cane usana be Hakine usana
Arkadaşlar valla kendi internetime geçtim. Çok kasıyor bilmiyorum.
be Dil jite tirna be Gerdeni ya xerabe Dil jite tirna be
Bu arada dedem 41. Mustafa abi de 35 olmak üzere.
Mane berxamin yemane
Levellerin hep bende kastılar. Kurban olduklarım. Teşekkür ederim.
Ramin yemane Hal sermen o keni Salbori zamane Hal sermen o
Arife teşekkür ederim abonenin için. Eyvallah. Şilan'ı bekliyoruz arkadaşlar. Esra Hanım teşekkürler. Evet Bal abim 35 level. Çek çek çek.
Vay can.
Hayırlı uğurlu olsun abim. Nice 30 45 55'ler. <laughs> Allah geliyor. Durun kamufle olayım.
Var mesele.
Kuşaklı kafasını
Hacı Süleyman. Biz yavrucu Hacı Süleyman. 500 milyon Samet Yahu Meyvanan. Meyvanı dönecek.
Allah cezasını versin.
Samet Esere Kıvanı Uçamalı Kedi Malatawa. Bizi Hacı Süleyman zor zor spas Malyawa.
Allah Allah cezanı versin. Sürprizin içine et ya bu ya bu.
Ne oluyor?
Sesini kıs, sesini kıssın, sesini kıssın. Ona bir sürprizimiz var.
<laughs> Oha.
Söyleyin, söyleyin. Hı hı.
Tam duyuyorum hadi duyuyorum seni.
Ya. Teşekkür ederim. Getir üfleyeyim onu.
Canımsın.
Kız dün benim kulisimdeydin. Kulisimde yapsaydın ya onu.
Burası daha güzel. Burası daha güzel.
Ya. Çok teşekkür ederim.
Canımsın. Canımsın.
Dur dilek tutup üfleyeyim Şilan getir.
Gel gel gel. Gel gel.
Teşekkür ederim Şilan. <laughs> Yankı yapıyormuş çıkıp geliyorum. Teşekkür ederim dur geliyorum. Yankı yapıyor.
Ha, evet git gel. Git gel.
Bak ya. Ulan ben burada en ufak bir şey söylesem gidip yetiştiriyorsunuz. Bana niye yetiştirmediniz?
Her bir şey var Sedat. Var mesele
Şilo istek at Şilo.
Serçobi havale Taner. Samet'e Serçobi.
Şilo istek at.
Samet'e Seregoni keder Malatava. Her bir şey Hacı Süleyman. Mal mesele tam 500 milyon Samet'e Hamu Meyvana.
Bana yazdılar mı sürpriz olayını?
Seregoni Çamani keder Malatava. Hacı Süleyman zor zor spas bir şey var ya.
Geldi. <laughs> Nice yıllarım. İnşallah çok güzel geçer bu sene senin için.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şilan artık aynı yaştayız. <clears throat>
Evet. İyi ki doğdun.
Evet.
Nice yıllara tekrardan.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Vay vay şalımızı da takmış.
Amin amin. Nice.
Vallahi çok yakıştı.
Ya dur.
Oynayacağız ya. Sen benimle mi oynuyorsun?
Şepirseme, nelalo şepirseme, evdalo şepirseme, nelalo şepirseme, garibo şepirseme, valla meyvane çeme, garibo şepirseme, yare meyvane çeme. Her yesir yesir yesir, her yesir kalan yesir, her yesir yesir yesir, her yesir kalan yesir, sen geçe bağulesin, tükünün karış biresin, sen geçe bağulesin, tükünün karış biresin.
Gel gel alay çekeceğiz daha gel.
Gel gel çek. Allah cezanı verir.
Şilan bunun bana nasıl bağlandığını göstermen lazım. Ben bununla cebelleşiyorum. Bu doğru mu? Böyle.
Omuzunun üstüne al öyle daha güzel.
Heh.
Hı hı.
Tamam. Selamun aleyküm Şilan.
Aleyküm selam Eno, sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim çok şükür. Dünden beri böyle içim böyle kelebekler gibi pır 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 bir şeyler uçuyor. Bilmiyorum neden.
He, doğum günün olduğu için olamaz mı?
O olabilir aynen. Onu da düşündüm acaba o mu diye.
Başka bir sebebi daha vardır.
O ne bir söyle belki odur.
Güzel bir insan teşrif etmişti o taraflara.
<laughs> Evet teşrif etmiş ne kadar da mütevazi.
Böyledir.
Arkadaşlar Şilan dün sahneme geldi sağ olsun sözünü tuttu. Delikanlı kızmış.
Evet.
Ben gerçekten beni kandırıyor sanıyordum. Gerçekten eniştesini, ablasını, kız kardeşini aldı geldi. Helal olsun. Şilan'ı bir alkışlayalım. Şilan'ı bir alkışlayalım.
Teşekkür ederim.
Bravo. Ama arkadaşlar bir içti, bir içti. Üü. Arkadaşlar gecenin sonunda mekanımı dağıtmalar. İşte şey diyor Enes benim masama çıkıp şey gibi zenne gibi oynayacak diyor. Zor aldılar. Ay, efendim diyorlar hayır sanatçıyı sizin masanıza çıkartıp dansöz kıyafetiyle oynatamam. Hayır diyor Enes oynayacak. Öyle dağıttı ya.
<laughs> Oh arkadaşlar orasının kayıtlarını almamışlardı. Arkadaşlar
Şilan, ben o görüntüleri sildirdim boşuna yani biz de uğraşıyoruz da.
işte bile şişemin içine bir şey katmışlardı ben bilmiyordum. Kafam böyle olacağını.
Neyin içine? <laughs> Neyin içine?
Hatta suyu böyle kokluyordu.
Tabii demiş demiş ben Enes'in misafirim kesin bu suyun içine bir şey koyarlar.
Ne?
Arkadaşlar öyle bir dağıttı ki öyle bir dağıttı ki bünyesi de zayıf biraz tek başına bir 70'lik rakı içtin değil mi sen? Rakıydı değil mi o?
Vallahi bilmiyorum miskiydi miski.
<laughs> Miski. Miski.
Arkadaşlar doğum günü de şey de buydu ha.
O ne? Aa kalpli mum.
He.
Tamam Şilan anladım ben anlayacağım eyvallah. Teşekkür ederim. Ya Şilan, Şilan harbi diyorum.
Rica ederim.
Tabii ki de senin gelmenin de çok büyük bir katkısı var bunda ama benim dün hayatımın en güzel doğum günüydü biliyor musun?
He ben vardım çünkü.
Tabii ki de onun da şeyi var ama bütün sevenlerim oradaydı ya şöyle sevdiklerim. Şimdi geçen sene ben doğum günümde şey dedik biz İsviçre dedik. Almanya'dan İsviçre'ye geçmiştik. İki günde 10 Mayıs'ta da 11 Mayıs'ta da sahnedeydik. Ama gurbet eldesin ya. Şimdi İstanbul'dasın, evindesin yani hani kendi memleketindesin. Ondan sonra ne bileyim bütün ya dede geldi, Pala abi geldi. Ondan sonra Gamzem geldi, çetimdekiler geldi.
He, gördüm.
Ailemden gelenler oldu. Sen dedeyle tanıştın değil mi?
Dede Geldi masama, de alnından öptü, başımdan öptü.
Valla.
Kulağıma yanaştı. O meşhur dede benim dedi. <laughs> Öyle Pala abi.
Pala abiyle tanıştın mı?
He, Pala abi de tanıştım. Çok şirin bir abimiz. Pıldır pıldır.
Böyle dedim, böyle yapası geliyor insanın.
Böyle yapasım geldi ama dedim belki ayıp olur ya, şey yapmadım.
<laughs> Yani biraz ayıp olabilirdi aynen. İyi ki yapmamışsın.
Maşallahı var.
İyi ki yapmamışsın ama yani böyle. Böyle yapmamışsın. Biraz ayıp olabilirdi çünkü ben de yapmıyorum ona.
Niye?
Benim de çok içimden geliyor, ben de yapmıyorum.
<laughs> Allah'a çok güzel.
Şilancığım, tekrardan herkesin önünde teşekkür ederim. Çünkü bunun sözünü burada şey yapmıştık.
Rica ederim.
Burada almıştık. Bugün bu söz tutuldu. Ama arkadaşlar sadece bu söz tutulmadı biliyorsunuz.
Ney? <laughs> Evet. Resmini de yapmış.
Arkadaşlar dur. Onun öncesinde hatırlıyorsanız bundan 1,5-2 ay önce dedim ki Şilan, başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın gibi böyle bir giriş yapmıştım hatırladığım kadarıyla. Dedim ki sen bana dedim İstanbul'a geldiğinde bana bir yazmanı getireceksin. Yok dedi, ben getirmem dedi. Ben getirmiyorum dedi yazma. Yazma vermek bir anlama geliyor falan. Ve arkadaşlar işte o yazma, Şilan'ın yazması şu anda omzumdadır ya.
Evet. Parfüm kokusu nasıl? Bir kokla.
Kokuyor kokuyor zaten. Oo! Şilan kokuyor arkadaşlar. İkincisi de eline emeğine sağlık. O kadar beğendim ki Şilan. Gerçekten
Teşekkür ederim.
Her bir dokunuşunda emek var arkadaşlar. Kalemim pardon saatimden tut. O kim?
Benim ya.
Kız o ablanın kızı mı?
Merhaba.
Şilan sen mi donuyorsun ben mi donuyorum?
Bilmiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar kim donuyor? Senin adın ne?
Beren. Beren.
Dur bir saniye.
Oo, niye geliyorsun? Git git. Git sonra gel. Melek git. <laughs> Ben donuyor muyum şu an? Tamam. Beren'i götürün ya. <laughs> Yani dondu. Bir şey oldu. Yok yok. Bir yere gitti ama ne oldu bilmiyorum.